İyi günler hanımlar. Balım Örgü Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere takım yuvarlak lif modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videomda bu şekilde uzun life uyarladım. Ondan önceki videomda kare life uyarladım bu şekilde. Bugünkü yapacağım lifi de tasarım sahibi Süreyya Ertem. O modeli de arkadaşlar yuvarlak life uyarlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Öncelikle beyaz ipliğimi alıyorum. 7 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. İpimi tığımın üstüne almadan ilk yaptığım zincir dibine bu şekilde sabitleyip küçük bir yuvamızı oluşturduk. İlmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine 3 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvamıza tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir, tekrar yuvamıza bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde yuvamızın içerisine toplamda 6 tane fıstık yapıp gelelim. Yuvamızın içerisine toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstık yaptık. 2 zincirimi çektim. İpimi tığımın üstüne almadan ilk fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Hemen bu fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum, üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. Bu şekilde olacak. 2 zincir çektim. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde aralarda 2 zincir çekelim. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramın sonuna kadar yaptım. 2 zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir, kapatmadan dibine bir Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Bunlar bizim dilimlerimiz olacak. Her dilimimizin sonunda bu sırada bir arttırmamız olacak. İlk arttırmamızı yapıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Hemen bu fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Dilimimizin sonunda ikili fıstık toplayarak arttırmamızı yapmış olduk. Bir alt sırada üzeri bir de şu an üzeri 1 2 fıstık. Devam ediyoruz. 2 zincir çektim, tekrar bir sonraki fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Bu dilimimizin sonunda da arttırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir toplayarak dilimimizin sonunda tekrar arttırmamızı yapmış olduk. Geçişlerde iki zincir. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramın sonuna kadar yaptım. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Bundan sonraki aşamada dilim dilim ilerleyeceğiz. Önce bir dilimimizi yapacağız. Dilim başında eksiltme yapacağız. Sonra diğer dilimlerin yapımına geçeceğiz. Devam ediyorum. Hemen bu dilimimizde sıramızın başında eksiltmemizi yapacağız. İlmeğimi uzattım. Hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. Dilimimizin başında ikili fıstık toplayarak arttırmamızı yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. İlmeğimi uzattım. Tepeye bir, kapatmadan dibine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve üçünü bir topluyorum. Bu şekilde. Bir alt sırada 1, 2 idi üzeri, şu an üzeri bir fıstık oldu. Sıra başında ikili fıstık toplayarak eksiltmemizi yapmış olduk. Devam ediyoruz. Modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. Dilimimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Tekrar devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimi çevirip bu dilimimizin üzerine fıstık yapacağız. Fıstıklar. İlmeğimi uzattım. Fıstıklarımızı 4 dolgulu yapalım. Hemen bu fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir fıstık daha yapıyorum.
Topluyorum. Tekrar bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane fıstık sayımız olacak. Bir zincir çektim. Tekrar üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Ve topluyorum. Bu şekilde dilimimizin üzerini bitirmiş olduk. Her dilimimize bu uygulamayı yapacağız. Bir sonraki dilime geçmek için iplik kırmayacağız. Zincirlerle bir sonraki dilime geçiş yapacağız. 4 zincir çekiyoruz. Hemen ipimi tığımın üstüne almadan bir alttaki yuvaya bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 4 zincir, bir alttaki yuvaya bu şekilde sabitleyip diğer dilime bu şekilde geçiş yapacağız. Tekrar 4 zincir, bir alttaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 4 zincir, bir alttaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde zincirlerle aşağı kısma doğru gidiyoruz. Tekrar 4 zincir çektik. Hemen geçiş yaptığımız kısmın hemen dibindeki yuvaya bu şekilde sabitledim. Ve geçiş yaptığımız kısımlarda 2 zincir çekiyoruz. Bir sonraki dilime bu şekilde geçiş yaptık. Bir zincir çekiyorum. Tekrar diğer dilimin başlangıç kısmını da göstereyim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Hemen dilimimizin başında ikili fıstık toplayarak eksiltmemizi yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Tepeye bir, kapatmadan dibine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve üçünü bir topluyorum. Tekrar bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvamıza bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Tekrar bu dilimimizin üzerine de 4 dolgulu fıstıkları yapacağız. Bu şekilde devam edecek modelimiz. Yaptıktan sonra tekrar modelimizi bu şekilde çevirip zincirlerle aşağı kısma inip bir sonraki dilime geçiş yapacağız. Bu şekilde bütün dilimlerimizin üzerini yapıp gelelim. Bütün dilimlerimizin üzerini aynı uygulamayla yaptık. Son dilimimizin dibine kadar, hemen aşağı bu kısmına kadar yaptık ve modelime devam ediyorum.
Modelimi aldım. 2 zincir çekiyorum ve ilk dilimimizdeki hemen zincirin dibindeki yuvaya bu şekilde sabitleyip geçiş yapmış olduk. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen bir üstteki yuvaya bu şekilde sabitleyip geçiş yapmış oldum. Devam ediyorum. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. İlk kutucuğumuzu yapmış olduk. Devam ediyorum. Bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Tekrar bir zincir, tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bir zincir çektim, tepeye bir, kapatmadan karşıya yani tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Tepe kısmımıza kadar yaptık. Tepe kısmımızda bu kısma geçmek için 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan tekrar tepedeki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde olacak tepe kısımlarımız. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Hemen tepe noktasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, tepesine bir, kapatmadan hemen bir alttaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. Bu şekilde olacak. Devam ediyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir, kapatmadan bir alttaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak son iki fıstık kalasıya kadar yapalım. Dilimden dilime geçiş kısmının yapımını göstereceğim. Yapıp gelelim. Son iki fıstık kalasıya kadar yaptık. Devam ediyorum. Tekrar bir kutucuk daha yapacağız.
Sonradan dilimden dilime geçiş yapacağız. İlmeğimi uzattım. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan hemen geçiş yaptığımız zincirin dibindeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen karşıdaki dilimdeki zincirin dibindeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir toplayarak dilimden dilime geçiş yapmış olduk. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum, devam ediyorum. Tepeye bir, kapatmadan bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde oldu. Tekrar devam ediyorum. Tepeye bir, kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak tepe kısmına kadar yapalım. Tekrar tepe kısmının yapımını sizlere göstereceğim. Tepe kısmına kadar ikili fıstık toplayarak yaptık. Tekrar tepe kısmını gösteriyorum. 4 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan tepedeki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bu yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir alttaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde olacak tepe kısımlarımız. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak son bir fıstık kalasıya kadar yapalım. Tekrar dilimden dilime geçiş kısmını göstereceğim. Yapıp gelelim. Dilimimizin bitmesine bir fıstık kalasıya kadar yaptık. Devam ediyorum. Dilimden dilime geçiş kısmını tekrar gösteriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen zincirin dibindeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir sonraki zincirin dibindeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Bu şekilde oluyor dilimden dilime geçiş. Tekrar bir zincir, tepeye bir, kapatmadan karşı yuvamıza bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde uygulamamız hep aynı olacak. Son bir fıstık kalasıya kadar, bu kısma kadar yapalım. Bitimi beraber yapacağız. Yapıp gelelim. Bütün dilimlerimizin üzerine aynı uygulamayla bu şekilde yaptık ve bitiş kısmını beraber yapalım. Son dilimimizde bitimine bir fıstık kalasıya kadar yapmıştık.
İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen zincirin dibindeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıdaki dilimde zincirin dibindeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde dördünü birden topluyorum. Bu şekilde bitirmiş olduk sıramızı. Bir zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Ve lifimizin zemin kısmını yapmış olduk. Bundan sonraki aşamada bu kısımlara tomurcuklarımızı yapacağız. Öncelikle yeşil ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Herhangi bir dilimimizde hemen bu kısımdaki köşedeki, yani tepedeki yuvaya ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum, tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ilk kutucuğumuzu oluşturduk. Bir zincir çekiyorum, tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde iki tane daha fıstık yapalım, gelelim. Toplamda 4 tane kutucuk yapıp gelelim. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane kutucuk yaptık. Bu kısımdan bu kısıma geçişi göstereceğim. Yani bu orta kısmı. Modelimi alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan orta kısma değil, bu kısma değil, bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Geçiş kısmımız bu şekilde oldu. Devam ediyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak hemen tepedeki yuvamıza kadar yapıp gelelim.
Tepe kısmına kadar ikili fıstık toplayarak yaptık. Bu kısımda 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuğumuz oldu. Bu kısımda 1, 2, 3, 4, 5 kutucuğumuz oldu. Devam ediyoruz. Modelimi çeviriyorum ve bir üst sıraya geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu sıramızda da ilk kutucuğumuzu oluşturduk. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Tekrar tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Tekrardan geçiş kısmını göstereceğim. İlmeğimi uzattım. Hemen tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bu orta kısma değil bir sonraki yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Bu şekil. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak köşe kısmına kadar yapıp gelelim. Köşe kısmına kadar yaptık. Burada bir zincirimi çektim ben ve yeşil ipliğimi burada kesiyorum. Tomurcuğumuzun yapraklarını yaptık. Üzerine şu an tomurcuğumuzu yapacağız sarı ipliğimizle. Sarı ipliğimi alıyorum. Modelimi tekrar düz kısmını çeviriyorum. Hemen modelimi aldım. Köşe kısmına bu şekilde sarı ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. İlk kutucuğumuzu oluşturduk. Tekrar bir zincir, tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Devam ediyorum. Tepeye bir, Kapatmadan tekrar geçiş kısmını yapacağız. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve kapatmadan bu kısma değil bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Tekrar bir zincir, tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak köşe kısmına kadar yapıp gelelim. Köşe kısmına kadar yaptık. 1, 2, 3 kutucuk bu tarafta, 1, 2, 3 kutucuk bu tarafta oldu. Tekrar modelimi çeviriyorum, devam ediyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Tekrar geçiş kısmını göstereceğim. Bir zincir çektim. Tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bu orta kısma değil bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Devam ediyorum. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Tekrar bir zincir, tepeye bir, kapatmadan karşıya yani köşe kısmındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Bu şekilde bu sıramızı da bitirmiş olduk. Bu kısımda iki kutucuk, bu kısımda iki kutucuğumuz oldu. Devam ediyoruz. Modelimi döndürdüm. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bu kısma değil bir sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir topluyorum. Tekrar bir zincir, tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bir zincir çektim ve modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bu kısma değil bir sonraki köşe kısmındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bir zincir çektim ve sarı ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde tomurcuğumuzu yapmış olduk.
Tekrar yeşil ipliğimi alıyorum. Modelimin doğru kısmını çeviriyorum. Hemen bu kısmın tekrar başlangıç kısmını gösteriyorum. Hemen buradaki tepe noktasındaki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir, kapatmadan karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde devam edecek. Bu kısma kadar, bu tepe noktasına kadar yapacağız. Bütün bu kısımlarımızı, ara kısımlarımıza burada yaptığım uygulamanın aynısından yapıp gelelim. Bütün dilimlerimizin arasına bu şekilde tomurcuklarımızı yaptık. Toplamda 6 tane tomurcuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bundan sonraki aşamada kenar oyamızı yapacağız. Beyaz ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Herhangi bir iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Ve bir ipimi tığımın üstüne almadan bir sonraki fıstık yuvasına bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir sonraki yuvamızın içerisine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, bir fıstık yapıyorum. Topluyorum ve bir sonraki tepe kısımdaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, bu yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Topluyorum ve bir alttaki yuvamıza bu şekilde sabitliyorum. Kenar oyamız da bu uygulamayla olacak. Topluyorum ve bir sonraki yuvamıza bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde geçiş kısmına kadar yapalım. Geçiş kısmının yapımını sizlere göstereceğim. Geçiş kısmına kadar geldik. Geçiş kısmının yapımını gösteriyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu kısma değil, bir sonraki yuvamıza bu şekilde sabitliyorum. Geçiş kısımları da bu şekilde olacak. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Topluyorum ve bir sonraki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Kenar oyamız da bu uygulamayla olacak. Ve bu şekilde lifimin yapım aşamaları bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.